Rüyada buğday yemek mahkemeye taşınmış olan bir konu hakkında olumlu haber alınacağına, eski hayat düzenine ve huzuruna tekrar kavuşacağına, işinde başarılı olacağına, özel hayatında gerçek ve kalıcı saadeti bulacağına, dünya nimetlerinden çok daha fazlasıyla nasipleneceğine, lüks bir hayat geçireceğine, çektiği sıkıntıların sonunda iyi günler göreceğine, mal ve mülk sahibi olunacağına rivayet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada buğday yemek çeşitli projeler ortaya koyacağına, adının yaptığı iş sayesinde daha çok insan tarafından bilinir olacağına, mahkemeye taşınmış olan bir konu hakkında olumlu haber alınacağına, işlerinin birer birer yoluna girmeye başlayacağına, yaşanan kırgınlıkların sona ereceğine, rahatının da, parasının da kafi oranda olacağına ve sadece kendisine değil, torunlarına dahi yeteceğine rivayet etmektedir. Rüyanın anlamına göre, toplumu ilgilendiren bir konuda yetkilendirileceğine ve kalabalık ortamlarda hitabet yapacağına, çok doğu bir kişi olacağına, hayatında parasızlık, yokluk ve borç nedir bilmeyeceğine, elinde bulunan imkanları pek iyi bir şekilde değerlendireceğine, eski hayat düzenine ve huzuruna tekrar kavuşacağına, kem gözlü insanları etrafından uzaklaştırmaya, kişinin kudret ve itibar sahibi olacağına işaret etmektedir. Rüyada buğday yemek sıkıntıların bitip ferahlığa çıkılacağına, işinde başarılı olacağına, özel hayatında gerçek ve kalıcı saadeti bulacağına, dünya nimetlerinden çok daha fazlasıyla nasipleneceğine, sorunların üstesinden geleceğine, yeni bir arkadaşlık kurulacağına, tüm sıkıntılarının ve sorunlarının nihayete ereceğine, dünya nimetlerinin en hayırlılarından daha fazla istifade edeceğine delalettir. Rüya yorumu ansiklopedisine göre lüks bir hayat geçireceğine, her zaman ailesinin dualarını alarak yaşayacağına, zenginlik elde edeceğine, çok zor zamanlar geçirdikten sonra rahata erileceğine, vatanına ve milletine hayırlı evlatlar yetiştireceğine, iş hayatında daha önce hayal edemediği kadar iyi bir kariyere sahip olacağına yorumlanmaktadır. Rüyada buğday yemek işinde itibar edineceğine, çektiği sıkıntıların sonunda iyi günler göreceğine, yol arkadaşlığı yapılan biriyle yüklü kazanç elde edileceğine, sessizliğe daha çok ihtiyaç duyacağına, el atılan işlerden başarı ve büyük bir şöhretle çıkılacağına, atılacak doğru adımlar ile mutluluğa kavuşulacağına alamet etmektedir. Rüya tabiri üstadına göre, adından söz ettirecek adımlar atacağına, sevdikleriyle bir araya geleceğine, mal ve mülk sahibi olunacağına, değişik, eğlenceli ortamlara gireceğine, kısmetlerinin bol olmasının yanında şansının da açık olmasıyla mutlu, huzurlu, güzel günler yaşayacağına, yaptığı başarılı işlerin doyumsuz hazzını yaşayacağına işarettir.